Şimdi şunu şöyle kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra şurada iki tane tohum çıkıyor.
Evet.
Sarı.
Evet.
Zaten bu yapışkan. Bu iki tane tohumu tekrar aldığımız bölgenin bu alt kısmına şöyle kürdanın tersiyle, şimdi şunu kırayım. Şu kürdanın tersiyle şurasını kaldırayım. Şurasını kaldırayım şöyle. Sonra bu aldığım bölgenin alt kısmında dibinde bir tane yuvası var bunların. Bir oyuk var orada. Oraya bunları dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Biraz zor bir işlem ama bu ikisini buraya yerleştirdik. Sonra tekrar bu üstte bulunan kapağını kapatıyoruz ve çiçeğimizin tohumlanmasını bekliyoruz.